Evet arkadaşlar, herkese selam. Kanalımdan yakalandık kırmızıya. Bir saniye geçseymişiz geçermişiz be. Ne yapalım, sağlık olsun. Evet arkadaşlar. Yine sıcak bir gün. Öyle amaçsız bir gezimiz var. Kullanıyoruz motorumuzu. Güzel kıyafet. Enteresan. Ay. Evet, pandemi mandemi hayatımız <clears throat> Allah bullak anasını satayım vallahi billahi. Arkadaş nasıldır ya bu? Bir yere gideceğiz, gidemiyorsun. Pandemi. Şunu yapacağız, yapamıyorsun. Pandemi. Bu adam ne yapacak? Hiçbir fikrim yok. Allah'tan spor yapıyoruz da kafayı topluyoruz vallahi. Spor yapamazsak bu adam dönecek, izin vereceğiz abi, yoksa sıkıntı. Allah'tan sporumuzu yapıyoruz. Sağlıklı kalmaya çalışıyoruz. Allah tavsiye ediyorum dostlar. Sporumuzu yapalım. Bu kardeşim herhalde şu aradan birden dalacak gibi gözüküyor. Biz de şöyle kaçalım. Evet. Evet. Onun içindir ki spor yapalım. Sağlıklı olalım arkadaşlar. Evet. Neymiş? on sekiz saniye, on dokuz saniye. Bugün de maşallah hep kırmızılara yakalandık. Evet. Bir tanesine geçmiş olabilirim ama çok emin değilim. Evet abi.
Yok abi ya, çok şey yanaşıyor burada ya. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba kanalımdan. Evet, motorum burada. Motorumu belki satmaya karar verdim. Herhangi ne motor alacağım karar veremedim ama şu an öyle bir niyetim var. Ya daha büyüteceğim veya daha küçüğüne geçeceğim. Kararsızım. Ama bunu e, verirsem düşündüğüm motorda şurada alıyorum. Buyurun. Arkadaşlar, şunu düşünüyorum. Evet. Gördüğünüz bu canavar Kawasaki Z bin S X modeli. bin C C bir motor. Görüyorsunuz arkadaşlar, çift egzoz, dört egzozlu. Aman Allah'ım. Abi niye korna çalarlar bu kadar? Lan düğünse düğün abi, ne yapayım yani?
Hayırdır ya, bu ne şey ya? Abi anlamıyorum ya. Bu valla yani bu, bu düğün şeyinde bu korna çalmanın şeyini anlamış değilim abi ya. Neyin davası bilmiyorum. Maşallah. Vardır herhalde bir hikmeti. Yani bu e, tatmin mi oluyorlar? Hoşlarına mı gidiyor? Herhalde vardır bir hikmeti abi. Ne diyelim? Gençler. Evet. Akşam olunca bana güzel oluyor ya. Serinliyor akşam. Ama öğlenleri çok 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 sıcak abi. Yavaş kardeş. Engellemiyorum değil mi geçişleri? Allah'ım bu düğün konvoyu beni öldürecek. Vallahi kahredecek. Hı. Evleniyoruz diyor abi. Hayırlı olsun dostum. Yapacak bir şey yok. Bize hayırlı olsun demek düşüyor. Tıkandı vallahi. Tıkandı, tıkandı. Konvoy tıkandı. Trafik amcalarım hazırlık yapıyorlar. Birazdan şey yaparlar. Kurarlar tezgahı.
Bam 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 bam. Evet. Benzinimiz yerinde. Daha fullün altında. Hayda yarım ay olmuş. Hay maşallah. Akışımızı kaçırmayalım. Gazımıza basalım. Ey yavrum be. Ne gittim be. Ne gittim be. Asfalt ağladı be. Asfalt ağladı be. Asfalt ağladı ağladı. Sizin gibi gençleri pistte görmek isterim diyor. Evet. Aman gençler bak kırmızıda, ulan kırmızıda geçtin, nereden geçtin, nerelere kadar geldin kerata. Kerata. Asfalt ağladı be. Ne? C F Moto N K dört yüz. <laughs> Çocuk motoru şey yapamadı. Bir şeye benzetemedi. Senin motorun adı ne diyor? <laughs> Şuradan da alayım lan. Ulan çıkış yerini kapatmadın değil mi?